Evet arkadaşlar, ev tipi dikiş makinelerinde ilik yeri nasıl açılır, düğme yeri nasıl açılır onu göstereceğim. Elimde bu şekilde bir aparat var. Ayarlarımız burada. Şimdi bu aparatı takıyorum. Bu aparatı taktım şu an. Beyaz bir kumaşta göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde aparatımı taktım. Şöyle ben boyutunu ayarladım. Otomatik olarak ayarlanmadığı için ayarlarımız ise burada. Önce ortası için, yani şurası için ayarımı 3'e getiriyorum. Daha sonra 4'e getiriyorum. Daha sonra yine ortaya getiriyorum. İğnem yukarıda olması gerekiyor. Daha sonra 2'ye. Evet, şimdi bu tarz ilik yerlerimizi açarken bir de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Tam yukarı kısmına şöyle iğne takıp o şekilde ağız kısmını açmamız lazım.
Yani yukarı istesek de çıkamıyoruz. Yine aynı şekilde alt kısmımızda da. Önce orta, daha sonra sağ kısım, en son sol kısım ve yukarı çıktığımızda düğmemiz bitmiş oluyor.